Eskişehir'de PTT Başmüdürlüğü'nün kapatılması gündemde biliyorsunuz. En son Eskişehir Kalkınma Platformu'nun Ankara ziyaretinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu da bunu doğrulamıştı. Konuyla ilgili bugün Birlik Haber Sen'den yapılan açıklamada PTT çalışanlarının endişeleri kamuoyuyla paylaşıldı. PTT Başmüdürlüğü'nün kapatılmasına yönelik alınan bu kararın yeniden değerlendirilmesi, gözden geçirilmesini talep eden PTT Eskişehir Birlik Haber-Sen Eskişehir Şube Başkanı Vedat Baysal, Eskişehir'in PTT Bölge Müdürlüğü olması yönünde bir çağrıda bulundu. Bu noktada Eskişehir'in yerel yöneticilerine de bir çağrı yaptı, mücadele mesajı verdi.
Mağduriyetleri önleyecektir.
Birlik Haber-Sen Eskişehir Şube Başkanı Vedat Baysal, PTT AŞ bünyesinde yürütülen yapılandırma çalışmalarına ilişkin beklenti ve endişelerini kamuoyuyla paylaştı.
Bugün itibariyle Eskişehir PTT Başmüdürlüğümüzde 123 adet 399 sayılı KHK'ya tabi personel, 143 adet İHS'li personel ve 186 adet taşeron personel olmak üzere 452 arkadaşımız hizmet üretmektedir. 2025 yılı başından itibaren gündeme gelen PTT'nin yapılandırılması çalışmaları artık son aşamaya gelmiştir. Mevcut plana göre 399 sayılı KHK'ya tabi personel isterse İHS statüsüne geçmesi, geçmeyenlerin ise başka kurumlara nakledilmesi öngörülmektedir. Pek çok PTT işyerinin kapatılması veya küçültülmesi planlanmaktadır. En kritik nokta ise 81 ildeki PTT başmüdürlüklerinin kapatılarak yerine sadece 17 ilde 18 adet PTT Bölge Müdürlüğü kurulacak olmasıdır. Bizler kurumumuzun zarar eden mevcut durumundan kurtulmasını ve kâr eden bir işletmeye dönmesini içtenlikle destekliyoruz. Ancak bu dönüşümün personelin ve vatandaşın mağduriyetine yol açabileceği ihtimalinin de göz önünde bulundurulmasını istiyoruz.
Baysal, PTT çalışanlarının taleplerini şöyle sıraladı.
Kurumdan ayrılmak isteyen 399 sayılı KHK'ya tabi personelimizin herhangi bir hak kaybına uğramadan tercih ettikleri illerdeki diğer kamu kurumlarına nakilleri sağlanmalıdır. Kurumda kalmak isteyen 399 sayılı KHK'ya tabi arkadaşlarımız İHS'ye geçiş zorlaması olmaksızın mevcut statü ve şartlarında çalışmaya devam etmelidir. Pandemi ve deprem felaketi gibi zorlu dönemlerde PTT'nin sunduğu sosyal hizmetlerin değeri hafızalardadır. Bu bağlamda vatandaşın hizmete erişimini zorlaştırabilecek kadar küçülme planları gözden geçirilmelidir. Hali hazırda Afyonkarahisar, Bilecik ve Kütahya illerine koordinatörlük yapan ve bir nevi bölge müdürlüğü gibi çalışan Eskişehir PTT Başmüdürlüğü'nün kapatılarak Ankara'ya bağlanmasının doğru bir karar olacağını düşünmüyoruz.
Bu uygulama hem taşeron personel sayısında azalmalarla istihdam kaybına yol açacak hem de personelimizin tayin ve belirsizlik kıskacına girmesine ve bölge müdürlüklerine tayin olacak arkadaşlarımızın aile bütünlüklerinin, aile ve aile bütünlüğünün en üst düzeyde önemsendiği ve devlet nezdinde korunmaya çalışıldığı bugünlerde zarar görmesine neden olabilecektir.
Eskişehir'in stratejik bir lojistik merkezi olduğuna vurgu yapan Baysal, yerel yöneticilere çağrıda bulundu.
Merkezi ve ulaşım yollarının kavşak noktası olması hasebiyle stratejik ve lojistik bir merkezdir ve bu nedenle pasifize edilmesi doğru bir uygulama olmayacaktır. Tapu ve Kadastro, İller Bankası, TURASAŞ, DS gibi birçok kamu kurumunun bölge müdürlüklerine ev sahipliği yapan şehrimiz bu potansiyeliyle PTT Bölge Müdürlüğü olmasını fazlasıyla hak etmektedir. Mevcut hizmet ağımıza Uşak ilinin de dahil edilmesiyle kurulacak bir Eskişehir Bölge Müdürlüğü hem verimliliği arttıracak hem de yaşanacak mağduriyetleri önleyecektir. Bu tespitler ışığında Eskişehir'in sadece bugünü değil, geleceği ve bölgesel prestiji için tüm siyasi aktörlerimizi ve yerel yöneticilerimizi haklı mücadelemizde amasız ve fakatsız sorumluluk almaya davet ediyoruz. Eskişehir PTT Başmüdürlüğü'nün hakkı olan bölge müdürlüğü statüsünü alması için Ankara nezdinde en güçlü iradeyi ortaya koymak ve somut neticeler almak bu şehre karşı her birimizin ortak sorumluluk ve görevidir. Şehrimizin kazanımlarına sahip çıkma noktasında sergilenecek her türlü çabanın destekçisi olacağımızı ilan ediyor. Tüm siyasetçilerimizi bugüne kadar olduğu gibi bugün de Eskişehir'in hakkını savunmaya ve bu hataya hep birlikte dur demeye çağırıyoruz.